Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mayasız havuçlu poğaça tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. 1 su bardağı yoğurdu, 1 su bardağı sıvı yağı yoğurma kabının içine alıyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü klasik su bardağı ölçüsünde 200 ml. 2 tane yumurtadan bir tam yumurtayı ve bir tanesinin beyazını ilave ediyorum. Sarısını üzerinde kullanacağım.
Buna inanamam. Aynı adamı sevmek alnımızın yazısıymış. Ne konuşsak boş.
1 tatlı kaşığı şekeri de ekliyorum ve karıştırıyorum.
Hem de 2 senedir belli. Daha iyisini bulunca eskisinden.
Kontrollü bir şekilde 4 su bardağı unu, 1 tatlı kaşığı tuzu ve 2 paket kabartma tozunu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Un miktarı kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen benim şu an yaptığım gibi azar azar ilave edin. Evet, hamuru yoğurdum. Şimdi bir tane rendelediğim büyük havucu ve doğradığım bir tutam dereotunu ilave ediyorum. Elimle yoğurarak karıştırıyorum. Hamurdan şimdi yaklaşık limon büyüklüğünde parçalar alıyorum. Elimle açtıktan sonra peynir yerleştiriyorum. Kapatıyorum ve kapattığım kısım altta kalacak şekilde tepsiye yerleştiriyorum. Sesimden de anlaşıldığı üzere biraz rahatsızım. Kusura bakmayın. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden, hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümünde belirtirseniz sevinirim. Merak edenler ve bilmeyenler için ben Manisa'da yaşıyorum. Herkese buradan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum.
Evet, hepsini hazırlayarak tepsiye yerleştirdim. Yumurta sarısını ayırmıştım. Akını içinde kullanmıştım biliyorsunuz. Şimdi yumurta sarısının içine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar süt ekledim. Yoğurt da kullanabilirsiniz veya sadece yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Karıştırıyorum ve hamurların üzerine sürüyorum. Biraz susam serpiyorum. Fırını 180 derecede ayarlayıp ısıttım. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum. Altları ve üzerleri güzelce kızarıncaya kadar yaklaşık 30 dakika kadar pişireceğim. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen.
Her geçen gün için tazminat para ödüyorlar. Nakit.
Evet, fırından çıktılar. Çok güzel bir şekilde piştiler ve kızardılar. Şimdi size iç dokusunu da göstereceğim. Yumuşacık, bayatlamayan, havucun ve dereotunun verdiği lezzetle çok güzel bir poğaça tarifi. Daha önce bu şekilde denemediyseniz denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve denerseniz de olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum. Gördüğünüz gibi mayasız olmasına rağmen yumuşacık bir poğaça oldu. Ve çok lezzetli bir poğaça gerçekten. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.